Herkese merhaba Nesine T V izleyicileri. Cumartesi bülteni ile beraberiz. İlk karşılaşmamız Süper Lig'deki Yeni Malatyaspor Medipol Başakşehir mücadelesi. Yeni Malatyaspor Süper Lig'de oldukça formda bir dönemden geçiyor. Medipol Başakşehir ise son iki lig maçında galibiyet alamadı. Avrupa Kupalarında da şansını bir hayli zora sokan Medipol Başakşehir'in bu karşılaşmayla beraber ligde bir çıkış yakalamasını bekliyorum. Tercihim maç sonucu iki olacak. Diğer karşılaşmamız İspanya'da Sevilla Real Madrid mücadelesi. Ligde ve Şampiyonlar Ligi'nde üst üste mağlubiyetler alan Real Madrid zorlu bir deplasmana çıkacak. Fakat büyük takım refleksi vermesini bekliyorum Zidane ve öğrencilerinin. Tercihim yine maç sonucu iki olacak. Son karşılaşmamız Süper Lig'deki Galatasaray Hatayspor mücadelesi. Milli aradan sonra Galatasaray iyi döndü. İyi futbol oynuyorlar. Hatayspor ise son dönemde oldukça kötü bir ivme yakalamış durumda. Bu karşılaşmada yine ev sahibi takımın galibiyetini bekliyorum. Herkese kuponlarına bol şans.